Evet arkadaşlar, CryptoCity kanalından herkese merhabalar. Şimdi sizinle yeni bir projeyi inceleyeceğiz. Projemizin ismi Paygo. Paygo nedir? Nereden satın alınır? Bize hangi olanakları sunar? Onlardan bahsedeceğim şimdi. Paygo neredeyse sıfır işlem ücretiyle sizi aracılardan kurtarır. Geleneksel ödeme yöntemlerinin aksine düşük ücret alır. Merkezi olmayan bir ödeme sistemi vardır. Yani sizin kimliğinizi kişisel anahtar kullanarak kimlik doğrulama ihtiyacını ortadan kaldırır ve kimliğinizi korumanıza olanak tanır. Transfer ücreti gördüğünüz üzere Paygo jetonları kullanarak sıfıra yakın işlem ücretiyle işlem yapın ve tüccarlara, yerel içi mağazalara ödeme yapın. Satın alma ve işlemin boyutundan bağımsız olarak yalnızca peşin ödeyin. Anında ödemeler, yani saat kaç olursa olsun, hangi gün olursa olsun güvenli ödeme yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Paygo ekosistemini göstereceğim şimdi sizlere. Paygo ekosistemi cüzdan, e-ticaret ve diğer detaylar olarak ayrılıyor. Cüzdan uygulaması kripto paraların e-ticaret mağazalarında, yerel kafe, restoran harcamalarında olanak tanıyor. Daha fazla harcama karşılığında daha fazla kazanma avantajı sağlıyor cüzdan. Paygo e-ticaret, Paygo'nun kendi e-ticaret pazarı ile Paygo'nun yerel kripto tokenlerini kullanarak çevrim içi mal ve hizmet satın alabiliyorsunuz. Çok çeşitli tüccarlar ve e-ticaret platformlarından. Gördüğünüz gibi satış noktası, yani post terminali, çekici bir arayüzü var. Kolay kullanımlı, hizmet sağlayıcıları fiziksel ve e-ticaret mağazalarında kripto para birimini ödemelerini kabul etmeyi sağlar. Paygo'nun satış noktası hizmet sağlayıcıları için en iyi yer olacak. Paygo'nun ödül sisteminden bahsedelim. Paygo jetonları harcamanız sizi için sizi ödüllendirir. Bu arada jetonların, yani tokenlerin günlük harcamalar için anında harcamak dışında yatırımcılar promosyonlar ve kampanyalar yürütmek için tüccarlarla ortaklık kurabilir ve ödüller kazanmak için Paygo tokenlerini stake edebilirsiniz. Aynı zamanda yalnızca özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Cüzdan daha aktif değil. Yani e, Apple'da, ondan sonra Android'de yakında cüzdan uygulaması geliyor. Bildiğiniz gibi cüzdan uygulaması MetaMask gibi Trust Wallet gibi ama çevrim içi kullanabileceksiniz. Gördüğünüz gibi mobil ödeme cep telefonunuzla sekmelerinize ve diğer cihazlarınızı kullanarak sadece birkaç dokunuşla satıcıya ve diğer hizmet sağlayıcılara ödeme yapabilirsiniz. Düşük maliyetlerle. E-ticaret ödemesi için de aynı şey geçerli. Ödemelerinizi yapmak için uzun bir aktivite yoktur. Çevrim içi formları atlayın ve satın alma işlemini tek bir tıkla tamamlayın. Ve en en güzel özelliklerinden biri kripto harcamalarınızı takip edin. Ne kadar harcadığınızı, gelirinizi, giderinizi takip etmenizi olanak sanıyor, sağlıyor. Gördüğünüz gibi stake jetonları ekosistemini kolaylaştırmak için fonlarınızı kitleme karşılığında jetonları stake ederek size sabit faiz yani sabit gelir sağlıyor. Pasif gelir elde edebiliyorsunuz. Paygo jetonu nasıl kazanabiliriz? Paygo cüzdanını ve ödeme ağ geçidini kullanarak ödeme yaptıkça karşılığında Paygo jetonları ve ayrıcalıklarını kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gemideki tüccarlar yani e, Paygo ile ödeme alan şirketler şu an Avusturya'da geçerli. Lojistik, emlak, dijital, depolama, kargolama ve bunun gibi birçok mağazayla anlaşmalılar. Gördüğünüz gibi tekonomini gösterelim. Ön satış ve likitte yüzde otuz dört ayırmışlar. Staking ve ödüller için yüzde yirmi sekiz. Takım ve depolama için yüzde on iki. Market için yüzde sekiz. Ortaklar için yüzde altı ve fon rezervi için yüzde beş ayırmışlar. Toplam arzı yüz mil, bir milyar, sahiplerine yüzde iki, pazarlama için yüzde bir, satın alma vergisi yok. Gördüğünüz gibi. Diğer detaylarına da bakalım. Dolaşan tedarik. Buradan satın alabiliriz gene tekrardan girerek. Gördüğünüz gibi yol haritası, sosyal medya yayını, ortaklık duyuruları, Paygo cüzdan ödeme ödülü, madeni para piyasa değeri listesi, Android ve iOS, global cüzdanı, blok zinciri, denetimi, e-ticaret mağazası, CoinGecko listesi ve en son olarak borsa listesi yer alıyor. Gördüğünüz gibi sıkça sorulan sorulara bakıp da neden bu projeyi tercih etmeniz gerektiğini kendinize sorabilirsiniz. İşlem başına yüzde üç nokta dokuza kadar ücret alan Visa ve Mastercard ve PayPal gibi geleneksel ödemelere alternatif seçim sağlayabilirsiniz. Sıfır başarısızlık ihtimaliyle merkezi olmayan ödeme yapabilirsiniz. Üçüncü taraf izleme korkusu olmadan, yani izlenmenize gerek duymadan kendinizi rahatlatabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi beyaz kağıdına da bakalım isterseniz bir beraber. Biliyorsunuz en önemli kısım white paper'dır. White paper'ı lütfen inceleyin projeye yatırım yapmadan önce. Gördüğünüz gibi bütün detayları burada kendi dilinize çevirip de inceleyebilirsiniz. Burada İngilizce ama siz kendinize çevirmeyi unutmayın. Şimdi satın almaya girebiliriz isterseniz. Burada pazar yerinden iletişime geçebilirsiniz. Şu an inceleme yapıyorlar büyük ihtimalle. Yeni güncellemelere başlamışlar. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi pazar yeri kuruluyor şu anda. Paygo'yu nereden satın alabiliriz onu da göstereyim hemen. PancakeSwap'tan alabilirsiniz. Cüzdanınızı bağlamanız yeterli. Gördüğünüz gibi buradan hemen miktar yazıyoruz. Gör dört milyon dört milyar beş yüz milyon civarı bir Paygo token alabiliyoruz. iki B N B'ye burada siz de paranız olduğu zaman gaz ücretini düşürdüğünüz zaman alabilirsiniz. Evet. Bahsedeceğim ufak detaylar kaldı. Onlardan da bahsedeceğim. Yol haritasından bahsettik. İşlem ücretinden bahsettik. Çoğu şeyden bahsettik. Gördüğünüz gibi cüzdanın gelmesine çok az kalmış. Yakında cüzdan uygulaması da gelir. iOS'tan ve Android'den indirip de kullanabilirsiniz cüzdanı. Yol haritası, Tokenomics, denetim masası. Buraya girdiğiniz zaman denetimlerini gösterir. Bugün size proje hakkında vereceğim bilgi bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.